Uga uga, bunun tuzu yoktur uga. Tuz atalım buna uga. Tuzlayalım bunu uga.
Eren, plan yapmamız lazım. Fakiri yiyecekler yoksa bu yamyamlar. Bak şimdi Eren, sen o elindeki güçlü kılıçla buradan gideceksin ve şuradaki iki yamyamı öldüreceksin. Ben de arkalarından onları öldüreceğim.
Uga uga uga. Buraya bakın ugalar.
He? Uga! Uga uga! Aku aku! Sen kimsin Uga? Seni ben tanımıyorum Uga.
Uga uga. Agu uga. Benim adım Eren Uga. Ben de buradayım Uga. Ben de sizdenim Uga.
He tamam Uga. Ben de seni yabancı sandım Uga. Evet, oradalar. Bırakın lan çocuğu, buraya bakın pislikler. Geberin. Geberin.
Üst kata çıkış var. Şuradan çıkayım. Evet. Küçülme iksiri. Evet, buldum iksiri. Acaba bu da tuzak olabilir mi? Açsam mı acaba? Fakir ve zengin beni orada bekliyor. Bunu açmam lazım. Evet. Şimdi açıyorum. Evet, şimdi sandığı açıyorum. İşte burada küçülme iksiri. Tamamdır. Aldım iksiri. Geliyorum şimdi oraya. Hemen gitmem lazım. Olamaz. Köpek balıkları çoğalmış. Her yerde köpek balığı var. Vatozlar. Köpek balığı. Allah kahretsin. Ben şimdi karşıya nasıl geçeceğim lan? Çok tehlikeli olabilir. Neyse, bunu yapmak zorundayım. Fakirin eski haline dönüşmesi için bunu yapmak zorundayım. Geliyorum.
He? Zengin. Sanırım Eren başarmış. İksiri almayı başarmış. Yaşasın. İksiri buldu. Eski halime döneceğim. Oley oley. <laughs> He? Telefona mesaj geldi. Dur şu telefona bir bakayım. Evet, açayım bakayım ne mesajı gelmiş. He? Tebrikler. 100.000 aboneye ulaştınız. Abicim 100.000 abone oldum. YouTube kanalım 100.000 abone oldu. Oley oley. <laughs> YouTube kanalım 100.000 abone oldu abi. Sadece kadim dostumla beraber, <laughs> ölen kadim dostumla beraber bir video çekmiştik. Gülmeme challenge. O video sayesinde 100.000 abone oldum.
Yaşasın, yaşasın. Eren, haydi gel. Bak köpek balıkları da uzaklaştı. Şimdi geçebilirsin buradan. Haydi.
Evet, hazır köpek balıkları da azaldı. Ben de şu karşıya geçmeye başlayayım. Her ihtimale karşı kılıç da elimde dursun da. Köpek balığı falan gelirse hemen öldürürüm. Evet. Geliyorum. Tamam, şimdilik köpek balığı falan yok. Evet, geldim. Geldim çocuklar. İşte haydi gidelim. İksiri aldım fakir. Haydi çabuk buradan gidelim. Takip edin beni. Çabuk hızlı olun. İksiri de aldık. Oley. Bunlar da burada kalsın. Pis uga ugalar. Geberin burada uga ugalar. <laughs> Hadi fakir gidiyoruz. Çabuk olun çabuk. Evet, sonunda evimize geldik. Hadi hızlı olun. Evimi çok özledim ya. Sıkılmıştım şu uga ugalardan. <laughs> Gelin fakir ve zengin. Evimize geldik. Evimiz biraz dağıldı ama yapacak bir şey yok. Evden çıkarken fakir evi yıkmıştı. Neyse fakir, al sen şu iksiri iç ve eski haline döndüğünde artık evimize girebiliriz. Hadi fakir, iç şu iksiri.
Tamam Eren. Umarım işe yarar. Şimdi içiyorum iksiri. 1, 2 ve 3. Evet, içtim iksiri. Umarım işe yarar. Ha? Bir şeyler oluyor lan bana. Bir şey oluyor bana.
He? Sesim düzeldi. Abicim sesim düzeldi. Boyum da düzeldi. Oha! <laughs> İşe yaradı. Evet abicim, artık sizle aynı boydayım. Yaşasın yaşasın. <laughs> Hadi gelin evimize girelim. Baksanıza. Buradan artık geçebiliyorum. <laughs> Oley. Burayı sanırım biraz dağıtmışım. Boyum uzunken geçememiştim buradan. Ve kırılmış. Neyse tamir ederiz, sıkıntı yok. Hadi gelin yukarı çıkalım.
Çıkartın beni buradan. Çıkartın. Zengin fakir. Hani çıkartacaktınız lan beni buradan? Çıkartın dedim size. Size emrediyorum. Beni buradan çıkartmazsanız size çok kötü şeyler yaparım.
<laughs> Ulan Alaaddin, hiç değişmemişsin. Hala eskisi gibisin. Değil mi abicim? Eren, bu evde bayağı dağılmış ya. Burayı tamir etmemiz lazım. Hadi tamire başlayalım. Evi eskisi gibi güzel hale getirelim. Hatta daha güzel yapalım. Şöyle bir şey yapalım.
Zengin ve Eren, siz burayı tamir ederken ben de eve yeni malzemeler almaya gideyim. Ne olsa YouTuber'ım. Birazcık param var köşede.
Tamam fakir, sen git ve eve güzel güzel eşyalar al. Biz de o sıra burayı Eren'le onarırız, tamir ederiz. Evi eskisinden daha güzel bir hale getirelim. Bayağı da pislenmiş ev ya. Uzun zamandır temizlemiyorsun herhalde Eren. Evet, çok uzun zaman oldu. Tamam, bugün temizleriz. Bu silahla da işim bittiğine göre şu sandığa koyayım artık. Tamamdır. Hadi fakir sen git ve güzel güzel eşyalar al. Ve tam tamına 3 tane de yatak al. Üçümüze de yetsin. Tamam mı?
Tamam, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Çok güzel eşyalar alacağım. O kadar güzel eşyalar alacağım ki. Çok güzel koltuk alacağım. Televizyon alacağım. Yatak alacağım. Bir sürü şey alacağım. Haydi gitme zamanı. Neredeydi ya bu eşya satan mağaza? Şuradaydı sanırım.
Evet Eren, biz de burayı tamire başlayalım hadi. İlk önce şu alanı kapatmamız lazım. Sonra alt kata bir kapı koymamız lazım. Ama evi eskisinden daha güzel yapacağız, inanıyorum ben. Hatta duvarların rengini de mi değiştirsek? Fakir gelene kadar boyarız evi. Ne dersin Eren?
Çok iyi fikir. Ben de malzemeleri alıp geleyim. Hemen geliyorum malzemeleri alıp. Evet, bir sürü şey aldım. Ha? Bu eve ne olmuş lan böyle? Burası mıydı lan bizim ev? Oha! Burası ne böyle? Harika! Oha! <laughs> Çok güzel. Her yer değişmiş ya. He? Sürpriz!
Sürpriz!
Nasıl fakir, beğendin mi evi? Abi harika olmuş. Sanki yeni gibi. Ben de bir sürü şey satın aldım. Hadi gelin bunları yerleştirelim. Yatakları buraya koyalım. Tamamdır, yataklar burada. Televizyonu nereye koysak acaba? Koltukları şöyle şuraya koyalım. 1, 2, 3. Şöyle televizyonu şuraya koyalım. Tamamdır. Laptop kaldı. Laptopu nereye koysam acaba? Buraya mı koysam? Burası olur ya. Güzel, evet. Laptopu buraya. Laptopu buraya.
Sandalyeyi buraya. Tamamdır. Bir tane de gece lambamız kaldı. Onu da buraya. Abicim evimiz çok güzel oldu ya. <laughs> Şuraya bakar mısınız? Harika. Nasıl? Beğendiniz mi?
Fakir, çok güzel eşyalar almışsın kardeşim. Çok beğendim. Şuraya baksanıza. Evimiz gerçekten çok güzel oldu. Harika ya. Neyse fakir. Gel biz de senin YouTube kanalına video çekelim. Ne dersin? Daha fazla para kazanırız hem.
Tamam abicim. Çok iyi fikir. Acaba ne videosu çeksek? Düşünelim biraz. Laptopu da yeni aldım. Çok beğendim. Ne videosu çeksek ya?